iki bin yirmi altı yılına girdik ve altın piyasası yani adeta bir volkan gibi patlamış durumda. Bize ilettiğin kaynaklar, analizler, raporlar da masanın üzerinde duruyor ve hepsi aynı şeyi söylüyor. Piyasada e, olağanüstü bir hareketlilik var. Bu özel incelemede senin için bu belgelerin derinlerine ineceğiz ve iki bin yirmi altıda altında tam olarak ne yaşandığını anlamaya çalışacağız. Aklımızdaki sorular da çok net. Gördüğümüz bu rekorlar geçici bir köpük mü yoksa çok daha büyük bir tsunami'nin hani ilk dalgası mı? Dünyanın en büyük finans devleri neyin peşinde ve tabii ki Türkiye'de gram altın için telaffuz edilen o beş haneli rakamlar ne kadar ayakları yere basıyor?
İşte tam da bu noktada bence amacımızı netleştirelim. Biz burada fal bakmayacağız veya bir yatırım tavsiyesi vermeyeceğiz. O bizim işimiz değil. Bizim görevimiz senin bize sunduğun bu zengin içerikteki verileri, analizleri ve tahminleri bir araya getirmek. Yani rakamların arkasındaki o büyük resmi senin için tercüme etmek. iki bin yirmi beşteki rekorların ardından gelen bu yeni zirvelerin ardındaki küresel ve yerel motorları ayrıştırıp ortaya çıkan senaryoları anlaşılır kılmak.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Küresel tabloya baktığımda, yani belgelerdeki ilk rakamlar bile baş döndürücü. iki bin yirmi altının hemen başında ons altın ee, dört bin ila dört bin altı yüz dolar arasında geziyor. Ama benim asıl dikkatimi çeken büyük yatırım bankalarının tahminleri oldu. Goldman Sachs, J P Morgan gibi kurumların hepsi tek bir yöne bakıyor gibi. Yıl sonu için beş bin dolar ve üzerini işaret ediyorlar. Hatta bir dakika, J P Morgan'ın analizini okurken altını çizdiğim bir yer vardı. Diyorlar ki beş bin elli beş dolar ortalama bir seviye olabilir. Ortalama. Bu yani zirve beklentilerinin ne kadar çılgın olabileceğini düşündürüyor. altı bin dolar falan mı acaba en iyimser senaryoları?
Bu çok iyi bir nokta. O ortalama kelimesi burada anahtar. Bu piyasanın ağırlık merkezinin ne kadar yukarı kaydığını gösteriyor aslında. Ve sadece onlar da değil, Citigroup'un analizinde de kısa vadede bile beş bin doların test edilebileceği öngörüsü var. Ama şunu sormak lazım, bu devlerin hepsi aynı anda ne gördü de bu kadar benzer tahminlerde bulunuyorlar? Bu tahminler havadan gelmiyor. Bir araya geldiğinde altını mükemmel bir fırtınanın içine iten e, dört temel dinamiğe dayanıyor.
Tahmin edeyim, bu dinamiklerin ilki dünyanın şu anki karmaşık durumuyla ilgili. Yani o meşhur hani finansal bir fırtına çıktığında herkesin sığındığı, o dalgalardan etkilenmeyen tek sağlam kayalık olma özelliği. Yani güvenli liman.
Motor bu. Jeoekonomik ve jeopolitik belirsizlikler. Dünya Altın Konseyi'nin raporları bu durumu çok net özetliyor. Yatırımcılar öngörülebilirliğin azaldığı bir ortamda sermayelerini korumak için altına koşuyor. Senin kaynaklarında spesifik örnekler de var.
Amerika'nın bir türlü bitmeyen ticaret savaşları, Orta Doğu'daki o kronikleşen gerilim.
Evet, hatta kaynaklarda Grönland'dan bahsedilmesi de çok ilginç geldi bana. Genelde akla ilk Orta Doğu veya işte Asya gelir ama bu mücadelenin artık kutuplara kadar yayıldığını ve nadir toprak elementleri gibi yeni nesil kaynak savaşlarının da altını dolaylı yoldan beslediğini gösteriyor. Yani savaşın tanımı değiştikçe güvenli limanın tanımı da pekişiyor anlaşılan.
Aynen öyle. Aynen öyle. İkinci motor ise biraz daha sessiz ama bir o kadar da güçlü. Merkez bankaları, birçok ülke, özellikle de yükselen ekonomiler, rezervlerini çeşitlendirmek ve dolara olan bağımlılıklarını azaltmak için sistematik olarak fiziki altın topluyor. Bu sadece bir talep artışı değil. Bu aslında küresel finans sisteminde sessiz bir güç kaymasının da en somut işareti. Yani doların rezerv para olarak sorgulandığı bir dönemin kanıtı olarak okunabilir. Altın fiyatı aslında bu jeopolitik satrancın skor tablosu gibi bir işlev görüyor.
Anlıyorum. Yani bir yanda bireysel yatırımcıların korkusu var, diğer yanda devletlerin stratejik hamleleri var. Peki ya üçüncü motor? Amerikan Merkez Bankası Fed'in bu denklemdeki rolü tam olarak ne?
Üçüncü motor tam olarak o. Fed'in faiz politikası. Şimdi faizleri bir nehrin akış hızı gibi düşün. Faizler yüksekken para bankalarda ve tahvillerde hızlı ve karlı bir şekilde akar. Ama Fed bu hızı yavaşlattığında, yani faizleri düşürdüğünde veya düşüreceğinin sinyalini verdiğinde su göllenmeye başlar ve kendine yeni yataklar arar. İşte faiz getirisi olmayan altın o durgun dönemde paranın aktığı en güvenli ve cazip göllerden biri olduğunu söylüyor. Belgelerdeki analizler iki bin yirmi altıdaki düşük faiz beklentisinin altını parlatan en kritik faktörlerden biri olduğunu söylüyor.
Peki bu Fed'in faiz kararı bizim gibi gelişmekte olan ülkelerdeki dolar T L kurunu nasıl etkiler? Yani bu küresel sebep Türkiye'deki çarpan etkisini daha da büyütüyor olabilir mi? Çünkü bu bizi doğrudan Türkiye piyasasına bağlayan köprü.
Harika bir bağlantı kurdun. Dördüncü motoru da ekleyip tam olarak o köprüden geçelim. Dördüncü dinamik, zayıf dolar beklentisi. Altın dolarla fiyatlandığı için dolar değer kaybettiğinde diğer para birimlerine sahip yatırımcılar için altın ucuzlar ve talep artar. Şimdi bu dört motoru birleştirelim. Jeopolitik kaos, devletlerin stratejik alımları, düşük faiz ortamı ve zayıf dolar. İşte bu kokteyl altını iki bin yirmi altıda basit bir yatırım aracı olmaktan çıkarıp adeta dünyanın finansal ateşini ölçen bir termometreye dönüştürüyor.
Bu küresel rüzgarların hepsi tek bir yönden esiyor anladığım kadarıyla. Çok net. Peki bu fırtına bizim kıyılarımıza, yani Türkiye'ye vurduğunda nasıl bir etki yaratıyor? Çünkü bizde işin içine bir de devasa bir kur faktörü giriyor.
Ocak iki bin yirmi altı itibariyle gram altının altı bin dört yüz T L'yi test ettiğini görüyoruz. Ama herkesin dilinde aynı soru var. beş haneli rakamlar, yani on bin T L. Artık bir hayal değil mi?
O rakamları anlamak için gram altının matematiğini çözmemiz gerek. Gram altın fiyatı çift motorlu bir araba gibidir. Birinci motoru küresel ons fiyatı, ikinci ve genellikle daha güçlü olan motoru ise dolar T L kuru. Senin bize ulaştırdığın analizlerdeki uzmanlar, Türkiye'deki bu rekorların arkasındaki asıl itici gücün kurdaki hareketlilik olduğu konusunda e, hemfikir.
Yani ons altın yerinde saysa bile sadece kurdaki bir sıçrama gram altını yeni rekorlara taşıyabilir. Ya da tam tersi.
Kurun aynı anda ve tam gaz çalışması ihtimaline dayanıyor. Kaynaklardaki uzmanlar jeopolitik risklerin küresel ölçekte tırmandığı ve bunun Türkiye gibi hassas ekonomileri daha da etkilediği bir mükemmel fırtına senaryosundan bahsediyor. Bu senaryoda hem ons altın beş bin dolar üzerine yürüyor hem de dolar T L kurunda yukarı yönlü bir ivmelenme yaşanıyor. İşte bu birleşim on bin T L seviyesini bir fantezi olmaktan çıkarıp matematiksel bir olasılık haline getiriyor.
Bu en heyecan verici senaryo tabii. Peki ya daha sakin sular? Her şeyin en kötüye gittiği varsayımı dışında bir beklenti var mı? Analizlerde bir taban seviyeden bahsediliyor mu?
Var ve bence en ilginç kısımlardan biri de bu. Kaynaklarda en kötü senaryoda bile şeklinde bir ifade kullanılıyor ki bu, piyasanın genel beklentisinin ne kadar yukarıda olduğunu gösteriyor. Bu en olumsuz senaryoda bile, yani küresel tansiyonun biraz düştüğü ve kurun bir miktar dengelendiği bir ortamda dahi, gram altının sekiz bin T L bandına oturmasının beklendiği belirtiliyor. Yani piyasanın taban beklentisi bile bugünün çok çok üzerinde. Buna ek olarak Türkiye'ye özgü faktörler de var tabii. Yüksek enflasyona karşı birikimlerini koruma içgüdüsü ve düğün sezonu gibi kültürel talep dinamikleri. Fiyat ne olursa olsun alıcıyı piyasada tutuyor.
Peki tüm bunları bir araya getirince sormam gereken bir soru var. Tüm bu büyük bankaların aynı anda beş bin doları işaret etmesi, uzmanların Türkiye için bu kadar yüksek bir taban belirlemesi biraz şüphe uyandırıcı değil mi? Yani piyasada bu kadar güçlü bir fikir birliği oluştuğunda genellikle tersi olmaz mı? Kaynaklarda bu sürü psikolojisi riskine değinen bir analiz var mıydı?
Bu en kritik sorulardan biri ve evet, bazı analistlerin bu konuda uyarılarda bulunduğunu görüyoruz. Tek yönlü bir bakış açısı her zaman tehlikelidir. Bu yüzden kaynaklardaki farklı senaryoları da masaya yatırmak önemli.
Birincisi az önce konuştuğumuz olumlu veya rally senaryosu. Ons altının beş bin doları aşıp yeni rekorlara koştuğu, gram altının da on bin T L yolculuğuna çıktığı senaryo bu.
İkincisi ne olabilir? Bir duraklama dönemi mi?
Aynen öyle. Buna konsolidasyon veya orta senaryo diyebiliriz. Bu senaryoda altın bu rekor seviyelerde bir miktar soluklanıyor ve dört bin iki yüz ila dört bin sekiz yüz dolar aralığında bir süre dalgalanıyor. Bu piyasanın yeni denge seviyesini bulmaya çalıştığı, hani alıcılarla satıcıların güç denemesi yaptığı bir dönem olabilir. Kısacası zirvede bir platoda dinlenme hali.
Ve tabii ki bir de istenmeyen senaryo var. Düşüş.
Evet, ona da düzeltme senaryosu deniyor. Notlarda bazı analistlerin bu kadar hızlı ve dikey bir yükselişin ardından kar satışlarının gelmesinin kaçınılmaz olduğu uyarısı yer alıyor. Bu durumda ons altının dört bin doların altına doğru bir geri çekilmesi de olasılık dahilinde. Özetle kaynakların ortak kanısı şu, iki bin yirmi altı altın için hem potansiyel olarak çok kazançlı hem de oynaklığı yani dalgalanması son derece yüksek bir yıl olacak. Sakin bir deniz beklemek hayalcilik olur.
Bu da bizi son ve en pratik bölüme getiriyor. Bu dalgalı denizde yolunu bulmaya çalışan biri için kaynaklarda hangi stratejik noktalara dikkat çekiliyor? Elbette bunların birer yatırım tavsiyesi olmadığını güçlü bir şekilde vurgulayarak soruyorum.
Bu önemli bir soru. Kaynaklar yatırım tavsiyesi vermeden uzmanların dikkat çektiği bazı stratejik noktaları paylaşıyor. İlk ve en net uyarı adeta büyük harflerle yazılmış, altın borçlanmayın. Uzmanlar bu konuda ağız birliği etmiş durumda, fiyatların bu kadar yüksek ve dalgalı olduğu bir dönemde altınla borçlanmanın veya altın kredisi çekmenin devasa bir risk taşıdığı vurgulanıyor. Hatta bir analist iki bin on birdeki zirveden alım yapıp yıllarca zararını çıkaramayan yatırımcıları hatırlatıyor. Yani bu kez farklı demek kolay ama tarih zirvelerde borçlanarak yapılan alımların sonunun genelde hüsran olduğunu gösteriyor.
Bu çok net bir uyarı. Peki alım-satım seviyeleri konusunda öne çıkan yorumlar var mı?
Bu konuda da bazı psikolojik seviyelere dikkat çekiliyor. Örneğin gram altın için altı bin iki yüz T L bandı gibi. Olası kısa vadeli geri çekilmelerin bazı uzmanlarca uzun vadeli bir alım fırsatı olarak değerlendirilebileceği belirtiliyor. Diğer yandan fiyatların altı bin altı yüz yedi bin T L bandına doğru tırmanması durumunda ise bir miktar kar realizasyonu yani kısmi satışların görülebileceği öngörülüyor. Bu yatırımcıların karlarının bir kısmını realize edip güvenceye alma eğilimi gösterebileceği bir aralık olarak görülüyor.
Kaynaklarda gözüme çarpan bir sürpriz not da vardı. Sahne ışıkları tamamen altın üzerindeyken sessizce yükselen başka bir metalden de bahsediliyor.
Evet, bu da oldukça ilginç bir detay. Altının bu kadar çok konuşulduğu bir ortamda bazı analizler gümüşe de bir parantez açıyor.
Gümüşün hem endüstriyel metal hem de değerli metal olması nedeniyle ikili bir potansiyel taşıdığı belirtiliyor. Hatta iki bin yirmi altıda göstereceği performansla dikkat çekebileceği, bazı dönemlerde getiri olarak altını bile geride bırakabileceği konuşuluyor. Bu da radarını genişletmek isteyenler için not edilmesi gereken bir nokta.
Harika. O halde bir toparlayalım. Elimizdeki belgelere göre iki bin yirmi altıda altın için adeta bir dönüm noktası yaşanıyor. Küresel piyasalarda beş bin dolarlık ons potansiyeli ve Türkiye'de masada olan sekiz bin on bin T L'lik gram aralığı hikayenin ana hatlarını çiziyor. Anladığım şu ki, altının uzun vadede o bildiğimiz güvenli sığınak olma özelliğini koruduğu, ancak bu sığınağa giden yolun kısa vadede oldukça fırtınalı ve dalgalı olacağı mesajı veriliyor.
Araştırdığın bu kaynaklara göre iki bin yirmi altı altının yılı olmaya güçlü bir aday. Ancak bu parlak tablonun temelinde yatan gerçeği de unutmamak gerekiyor. Altının bu yükselişi aslında onun kendi içsel bir başarısından çok dünyanın geri kalanındaki sorunların bir yansıması. Yani bu ralli küresel risklerden, jeopolitik gerilimlerden ve ekonomik belirsizliklerden besleniyor. Altın yükselirken aslında dünyanın geri kalanının bir nevi ateşinin çıktığını söylüyor bize.
Bu çok önemli bir ayrım.
Ve bu da bizi senin için son bir düşünceye götürüyor. Kaynaklar altının bir finansal istikrar simgesi olduğundan bahsediyor. Peki o zaman şu soruyu sormak gerekmez mi? Altının bu denli rekor kırması ve bir istikrar simgesi olarak parlaması aslında içinde yaşadığımız küresel sistemdeki istikrarsızlığın ne kadar derinleştiğinin bir göstergesi olabilir mi? Belki de asıl hikaye altının gücü değil, sistemin zayıflığıdır.